Merhaba sevgili çocuklar. İlkokul derslerim video kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ikinci sınıf basamak adı ve basamak değeri konusu ile ilgili bir adet test çözeceğiz. Bu testi ilkokul derslerim nokta com sitemizi ziyaret ederek indirebilir veya online olarak kendiniz çözebilir. Çözdükten sonra da puanınızı anlık olarak görüntüleyebilirsiniz. Videomun açıklama bölümüne indirme linklerini ekleyeceğim. Soru bir. Bir sayıda rakamların bulunduğu yere boşluk deriz cümlesinde boş bırakılan yere ne yazılmalıdır? A. Birlik, B. Onluk, C. Basamak. Bu soruda bir tane cümle vermiş ve bu cümlede boş bırakılan yere ne yazılması gerektiğini sormuş. Şimdi ne diyor cümlede? Bakın, bir sayıda rakamların bulunduğu yere deriz diyor. Şimdi şöyle yapalım. on iki. on iki sayısında bir ve iki nedir? Rakamdır. Bu sayıda bu rakamların bulunduğu yere biz ne deriz? Basamak deriz. Bakın, birler basamağı ve onlar basamağı şeklinde ifade ederiz. Basamak diyeceğimiz için bu sorunun cevabı nedir? C seçeneğidir. Soru iki. Aşağıdaki sayıların hangisinde onlar basamağı yoktur? A yetmiş, B sekiz, C on. Bu soruda da üç tane sayı vermiş ve bu sayıların hangisinde onlar basamağı olmadığını sormuş. Şimdi sayıları inceleyelim. A seçeneğindeki sayımız kaç? yetmiş. yetmişin rakamlarla ifade edilişi bu şekildedir. Bakın, yetmişi yazalım. yetmişin sıfır birler basamağıdır. yedi de onlar basamağıdır. Dolayısıyla A seçeneğindeki yetmiş sayısında birler ve onlar basamağı vardır. Sorumuzun cevabı A seçeneği değildir bundan dolayı. C seçeneğine bakalım. C seçeneğindeki sayımız kaç? on. Şimdi onu inceleyelim. on sayısında sıfırın olduğu rakam birler basamağıdır.
bir rakamının olduğu yer ise onlar basamağıdır. Dolayısıyla C seçeneğindeki sayıda da onlar basamağı vardır. Onlar basamağı olduğu için sorumuzun cevabı C seçeneği de olamaz. Geriye kaldı B seçeneği. B seçeneğindeki sayımız ne? sekiz. Bakın sekiz, sadece sekiz sayısında birler basamağı vardır. Sadece birler basamağı vardır. Niye? sekiz, sekiz tane birlikten oluşmuştur sadece. Onluk yoktur. Onluk olmadığı için de onlar basamağı yoktur. Onlar basamağı olmadığı için de sorumuzun cevabı B seçeneği olacaktır. Soru üç. Yandaki model üzerinde gösterilen sayının onlar basamağındaki rakam kaçtır? A iki, B üç, C dört. Bu soruda model üzerinde bir tane sayı göstermiş ve bu sayının onlar basamağındaki rakamın kaç olduğunu bulmamızı istemiş. Şimdi bu modeli inceleyelim. Modelimiz kaç tane onluktan oluşmuş? iki tane onluktan oluşmuş. Kaç tane birlikten oluşmuş? bir, iki, üç, dört. dört tane birlikten oluşmuş. Birliği de hemen onlukların yanına yazdık. Şimdi soruda ne diyor? Onlar basamağındaki rakam kaçtır diyor. Şimdi dört birler basamağındaki rakam, iki de onlar basamağındaki rakam. Bakın dört birler basamağı, iki onlar basamağı. Şimdi onlar basamağındaki rakam kaçmış? iki. iki olduğu için de sorumuzun cevabı A seçeneğidir. Soru dört. yedi onluk dört birlikten oluşan sayı aşağıdakilerden hangisidir? A kırk yedi, B yetmiş dört, C yetmiş yedi. Bu soruda yedi onluk dört birlikten oluşan sayının hangisi olduğunu bulmamızı istiyor. Şimdi onluk ve birlik şeklinde yazalım. Sayımız kaç onluktan oluşmuş? yedi onluk. Hemen yazalım. Kaç birlikten oluşmuş? dört birlik. dördü de birliklerin altına yazalım. O zaman bu sayımız kaç? yetmiş dört. yetmiş dört olduğu için de sorumuzun cevabı B seçeneği olacaktır. Soru beş. Yandaki sayıda dört rakamının olduğu basamağın adı nedir? A. Birler basamağı, B. Birinci basamak, C. Onlar basamağı. Bu soruda yirmi dört sayısındaki, bakın yirmi dört sayısındaki dört rakamının basamak, dört rakamının olduğu basamağın adını soruyor. Şimdi yirmi dört sayısında bakın dört birler basamağıdır. iki ise onlar basamağıdır. Şimdi dört birler basamağında olduğu için sorumuzun cevabı nedir? A seçeneğidir. Soru altı. Aşağıdaki sayıların hangisinde onlar basamağındaki rakam birler basamağındaki rakamdan büyüktür? A kırk sekiz, B on dokuz, C seksen altı. Evet, bu soruda üç tane sayı vermiş ve bu sayıların hangisinde onlar basamağındaki rakamın birler basamağındaki rakamdan büyük olduğunu sormuş. Şimdi tek tek inceleyelim. A seçeneğindeki sayımız kırk sekiz. kırk sekizin sekiz birler basamağı, dört onlar basamağı. B seçeneğine bakalım. dokuz birler basamağı, bir onlar basamağı. C seçeneğine bakalım. altının olduğu yer birler basamağı, sekiz onlar basamağını ifade eder. Soruda ne diyor? Bu sayılardan hangisindeki diyor onlar basamağındaki rakam birler basamağındaki rakamdan büyüktür diyor. Şimdi bakın A seçeneğinde birler basamağındaki rakam sekiz, onlar basamağındaki rakam dört. Bakın sekiz dörtten büyük olduğu için birler basamağındaki rakam onlar basamağındaki rakamdan büyüktür. Dolayısıyla sorumuzun cevabı A seçeneği olamaz. B seçeneğine bakalım. Birler basamağındaki rakam dokuz. Onlar basamağındaki rakam bir. bir dokuzdan küçüktür. Küçük olduğu için de sorumuzun cevabı B seçeneği de olamaz. Sıra geldi C seçeneğine. C seçeneğinde bakın altı birler basamağı, sekiz onlar basamağını ifade eder. sekiz altıdan büyüktür. sekiz altıdan büyük olduğu için sorumuzun cevabı C seçeneğidir. Soru yedi. Aşağıdaki sayıların hangisinin onlar basamağında beş rakamı vardır? A on beş, B yirmi altı, C elli sekiz. Bu soruda da üç tane sayı vermiş ve bu sayıların hangisinin onlar basamağında beş rakamı olduğunu bulmamızı istemiş. Şimdi bakalım.
A seçeneğindeki sayımız on beş bakın. beş birler basamağı, bir onlar basamağı. Dur bakın. Onlar basamağında beş rakamı olanı bulmamızı istediği için sorumuzun cevabı A seçeneği değildir. Çünkü A seçeneğindeki beş birler basamağına aittir. B seçeneğine bakalım, yirmi altı. B seçeneğinde altı birler basamağı, iki onlar basamağıdır. Dolayısıyla hiç onlar ve birler basamağında beş rakam olmadığı için sorumuzun cevabı olamaz. C seçeneğine bakalım. sekiz birler basamağı, beş onlar basamağı. Bakın onlar basamağında beş rakamı vardır. Yani elli sekizde beş rakamı onlar basamağını ifade eder. beş rakamını ifade ettiği için de sorumuzun cevabı C seçeneğidir. Soru sekiz. Yandaki model üzerinde gösterilen sayı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. iki basamaklı bir sayıdır. B. Onlar basamağında altı vardır. C. Birler basamağında altı vardır. Bu soruda da model üzerinde bir sayı göstermiş ve bu sayı için hangisinin söylenemeyeceğini bulmamızı istemiş. Öncelikle bu sayımıza bir bakalım. Bu sayımız bakın bir, iki, üç. üç tane onluktan oluşuyor. Kaç tane birlikten oluşuyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sayımız kaçtır? üç onluktan, şöyle yapalım, maviyle yazalım. üç onluktan altı da birlikten oluşuyor. Şimdi A seçeneğine bakalım. iki basamaklı bir doğal sayıdır. Doğru. B seçeneğine bakalım. Onlar basamağında altı vardır diyor. Bu kalsın. C'ye bakalım. Birler basamağında altı vardır. Bakın altı birler basamağını ifade eder. üç de onlar basamağını ifade eder. Şimdi birler basamağında altı vardır. Bu ifade de doğrudur. Onlar basamağında altı vardır ifadesi yanlıştır. Onlar basamağında bakın üç vardır. Bu ifade yanlış olduğu için sorumuzun cevabı B seçeneği olacaktır.
Soru dokuz. Aşağıdaki sayılardan hangisinde altı rakamının basamak değeri altmıştır? A altmış üç, B yetmiş, C on altı. Bu soruda da üç tane sayı vermiş ve bu sayılardan hangisinde altı rakamının, dikkat edin, basamak değerinin altmış olduğunu bulmamızı istemiş. Şimdi bu sayıları tek tek inceleyelim. A seçeneğindeki sayımız kaç? altmış üç. Yani rakamla ifade edilişi bakın altmış üçtür. altmış. B seçeneğindeki sayımız yetmiş. C seçeneğindeki sayımız on altı. Bakın bir tane onluktan altı tane de birlikten oluşan bir sayı. Şimdi sıra gelelim ikinci kısma. Hangisinde diyor basamak değeri altı rakamının basamak değeri altmıştır diyor. Şimdi bir kere B seçeneğini eliyoruz. Niye? B seçeneğinde hiçbir şekilde altı rakamı kullanılmamış. Geriye kaldı A ve C seçeneği. A seçeneğine bakalım. A seçeneğinde bakın. Basamak değerini soruyor. üçün basamak değeri, üçün basamak değeri üç çarpı üç birler basamağında olduğu için ne yaparız? bir ile çarparız. üç çarpı bir üçtür. altı onluk olduğu için bakın altı tane onluktan oluştuğu için altı çarpı on ne yapar? altmış yapar. Yani altmış üç sayısında altı rakamının basamak değeri altmıştır. altmış olduğu için de sorumuzun cevabı A seçeneği olacaktır. C seçeneğinde on altıyı hiç incelemiyorum. Sadece altıya bakalım isterseniz yine de hızlıca. Bakın altı birler basamağında olduğu için altı çarpı bir altıdır. Yani altı rakamının basamak değeri altıdır. Yani sorumuzun cevabı C seçeneği değildir. Evet sevgili çocuklar, onuncu sorumuza geçtik. İki desteğe eşit olan bir sayının onlar basamağındaki rakam kaçtır? A bir, B iki, C üç. Bu soruda iki desteğe eşit olan bir sayının onlar basamağındaki rakamın kaç olduğunu bulmamızı istiyor. Şimdi bir deste kaça eşitti? ona eşitti. O zaman bir deste ona eşitse iki deste kaça eşittir? Bakın iki tane on, bakın bir, bir tane on Bir deste on sa iki deste on artı ondan yirmi yapar. Yani iki deste yirmiye eşittir. Şimdi yirmi sayısının da onlar basamağındaki rakam kaçtır? Bakın birler basamağındaki rakam sıfırdır. Onlar basamağındaki rakam ise ikidir bakın. Onlar basamağındaki rakam iki olduğu için de sorumuzun cevabı B seçeneği olacaktır. Evet sevgili çocuklar, ikinci sınıf basamak adı ve basamak değeri konulu testimizi bitirdik. İlkokul Derslerim kanalıma abone olursanız ve videolarıma yorum yaparsanız sevinirim. Tekrar hatırlatma adına ilkokul derslerim nokta com sitemize zi-, ziyaret ederek bu testi online olarak çözebilirsiniz veya P D F dosyasını indirebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.